Anıl karşıladı Bessem. Şut geldi. Top ağlarda, gol de geldi. Fikri attı golü. Ağlarda gol de geldi. Fikri attı gol. Pas şimdi. Şut geldi Mustafa, top ağlarda gol. Gençlik Spor. Ağlarda gol. Gençlik Spor. Anıl. Oğuzhan'la oynadı Oğuzhan. Fedai. Fedai uzun gönderdi. Kimse dokunamadı. Top ağlarda gol. Fedai attı. Fedai topu ağlara gönderdi. Fedai attı. Fedai topu. Alican. Ertan topu aldı Ertan. Ertan pasını attı. İhsan! İhsan iki iki oldu. İhsan Kaan Delice iki iki. İhsan! İhsan iki iki oldu. Atalay. Yiğit. Yiğit baskı geldi, sonuç geldi. Barış istedi ki vuramadı Barış. Barış topun başında. İşaret geldi Barış. Barış şutunu attı. Mükemmel bir gol. Barış Altındal gol. Şutunu attı. Mükemmel bir gol. Barış, Fatih, Mert. Mert ortaladı arkaya, iyi bir orta kafa. Sandan Fatih araya girdi. Fatih. Mert. Müdahale, faul var. Sarı kart Anıl'a çıktı. Nankatsu'da ve normal.
Mert. Mert, İhsan kazan topu, İhsan. İhsan hızlı atağa kalktı. İhsan! İhsan topu ağlarda. İhsan hızlı atağa kalktı. İhsan! İhsan topu ağlarda. Atalay. Atalay baskı var Serhat. Serhat. Serhat geçti. Serhat! Serhat Köylü. Serhat geçti. Serhat!
Aradan pası Besam. Fatih. Besam tekrardan üç kişiyle baskıya geldi Nankatsu. Oradan çok çok güzel bir pas geldi. Besam'la üç kişi oyundan düşürdü. Şimdi uzaktan kaleye ve top ağlarda. İnanılmaz pas geldi. Besam'la üç kişi oyundan düşürdü. Şimdi uzaktan kaleye ve top ağlarda. Arka alana Besam uzaklaştırdı tehlikeyi. Elle müdahale orada. Serbest vuruş Nankatsu'nun ve sarı kart geldi Doruk'a. Top kaybı geldi şimdi. Barış alabilecek mi? Topuk pası düşüncesi. Araya girdi orada savunma. Bessam'ın önüne açıldı Bessam. Çok hızlı Bessam. Aradan da çevirdi, nefis bir topuk golü. Bessam önündeki alan. Çok hızlı Bessam. Aradan da çevirdi, nefis bir topuk. Taç atışı kullanacak Serhat'la Nankatsu takımı. Orta kafa savunmadan geldi. Atalay. Anıl karşıladı Atalay'ı. Önünü açtı ve top ağlarda. Atalay önünü açtı. Anıl'dan sıyrıldı. Karşıladı Atalay'ı. Önünü açtı ve top ağlarda.
Anıl ikinci sarı kartını gördü maçtaki. İkinci sarı kartını gördü maçtaki. Bessem. Bessem pası Oğuzhan, İhsan, Ertan. Ertan topuk pası. Yiğit Ertan out'a çıktı. Oyunda top Bessem. Bessem, Bessem pası Oğuzhan. Oğuzhan uzaklaştırdı. Barış, Barış kaleye düşündü. Top dışı.